Değerli arkadaşlarım selam. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Şimdi sizlere acil yayınlarından güzel mi güzel bir olasılık sorusu çözeceğiz. Vakit kaybetmeden sorumuzu çözmeye başlıyorum. Tabi sorumuzu çözmeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle videoyu durdurun, soruyu çözmeye çalışın. Ondan sonra videoyu izleyin. Soruda küçük bir sazanlık durumu olabilir. Dikkat etmeyen arkadaşlar için. Evet, sorumuzu çözmeye başlıyorum. Aşağıda birden ona kadar olan sayıların çarpım tablosu gösterilmiştir. Kadir çıkan sonuçlardan rastgele birini seçecektir. Buna göre Kadir'in seçtiği sayının bir tam kare olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar hemen olasılığın o meşhur formülünü yazalım. İstenen durum bölü tüm durum. Şimdi değerli arkadaşlarım, tüm durum nedir? birden yüze kadar sonuç var. Gördünüz değil mi? Bir kere tüm durum yüzdür. Bunu yazalım. İstenen durum neymiş? Tam kare olma olasılığı diyor. Tam kare sonuçların içerisinden tam kare olanları yazacağım. Yazalım. bir var, dört var, dokuz var, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir ve son olarak yüz sayımız var tam kare olarak. Evet. Şimdi şunu yaparsak e, istenen durum tam kare olanlar yazıyorum. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş değil mi? Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onu yazarım. on bölü yüz sadeleştiririm bir bölü on. Var mı şıklarda bir bölü on? Tabii ki yok. Eğer bunu yaparsanız arkadaşlar hapı yutarız. Evet. Niye? Dikkat edelim. İşte dikkat etmemiz gereken nokta şurası. dört sayısına bakalım. Bakın şurada bir çarpı dört var dört olarak. Burada iki çarpı dört var dört olarak. Gördünüz mü? Şurada dörtler olsun değil mi? dörtleri şuraya yazalım. dört çarpı bir var dört olarak. dördün kaç tane durumu geldi? üç tane durumu geldi. üç tane dört var burada. Değil mi arkadaşlar? Burada kalemin rengini değiştireyim. Bakın. birden bir tane durum var. bir çarpı birden bir. dörtten üç tane durum buldum. dokuza bakıyorum. üç kere üç var. dokuz. bir kere dokuz. dokuz kere bir. üç tane durum var. on altıya bakıyorum. on altı çarpı birleri alamam. Niye? ondan yukarısındaki sayıları alamıyorum. Dikkat et. Dolayısıyla dört kere dört var. sekiz kere iki. iki kere sekiz. üç tane durum var. yirmi beşte beş çarpı beşten yirmi beş. Başka bir durum var mı? Yok. otuz altıya bakıyorum. Ee, altı kere altı var. dört kere dokuz. dokuz kere dört. Yani üç durum var. kırk dokuza bakıyorum. yedi kere yedi kırk dokuz. Bir durum var. altmış dörde bakıyorum. sekiz kere sekiz altmış dört. Başka bir durum yok. seksen bire bakıyorum. dokuz kere dokuz seksen bir. Bir durum var. yüze bakıyorum. on kere on. yüzden sadece ve sadece bir durum var. İşte istenen durum bunların sayısı. Sayıyorum. Şöyle sayayım. Önce üçleri sayayım. üç, altı, dokuz, on iki.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz geldi değerli arkadaşlarım. on sekiz. Değil mi? on sekiz bölü yüz nedir? Her iki tarafı ikiye bölerim. dokuz bölü elli olarak sorumun cevabını bulmuş olurum. Evet değerli arkadaşlarım. Umarım çözümüm açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.